Sayın Taşdoğan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sık sık dile getirdiğimiz ölüm yolu adını alan, titizlikle takipçisi olduğumuz Nurdağı Gaziantep yolunun elli dört kilometrelik kısmının bölünmüş çift yol olarak yapılması için geçtiğimiz aylarda temel atma törenini Ulaştırma Bakanımızın katılımıyla çok şükür gerçekleştirdik. Bu yolumuzda inşallah Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve M H P Genel Başkanı liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin katkılarıyla yeniden yapılacak ve inşallah can kayıplarımız önlenecektir. Bu yolun yapılmasına emeği ve katkısı olan ve olacak olan tüm kademelerdeki görevli herkese çok teşekkür ediyoruz, kolaylıklar diliyoruz. Başta Nurdağlı hemşerilerim olmak üzere tüm hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Taş, çok teşekkür ederiz. Çok
Teşekkür ederim.